Öz, bütün mevcudiyetin kaynağı olan tek bilincin sendeki yansımasıdır. Herkesin içindeki öz, aynı mutlak bilincin izdüşümüdür. Bu konuları ilerideki sohbetlerde ele alacağız. Şimdilik öz hakkında biraz fikir sahibi olmak için basit bir düşünce deneyi yapalım. Hatırlayabildiğin ilk deneyimine git ve şimdiki yaşına doğru gelerek bebekliğini, ilk okulu ve diğer okulları bitirmeni, işe girmeni, yaşamının takip eden diğer aşamalarını ve bu süre içinde bedeninde gerçekleşen biyolojik değişimleri gözden geçir. Hayatın boyunca hem toplumun seni nasıl gördüğü, hem de senin kendini nasıl gördüğün ve bunların karşılıklı etkileşimiyle oluşan dünyevi kimliğin radikal şekilde değişti. Sanırım bunda mutabıkız. Bu aşamaların hepsiyle farklı bir kimliğe büründün ama daha önce yaşadıklarını da unutmadın. Hayatında derin bir devamlılık hissi hep olageldi. Yani Ahmetken liseyi bitirince Mehmet olmadın, Ahmet yeni bir kimliğe geçti. Bir kaza sonucunda hafızasını kaybeden birinin dramını düşünürsen burası netleşir. İşte şimdi bizi öze ulaştırabilecek kritik soruya geldik. Yaşamın boyunca sende hiç değişmeyen neydi? Sen hayatın boyunca hep sen olarak kaldın, öyle değil mi? O zaman değişmeyen derin bir ben hissiydi. Ben varım duygusuydu. Her şey değişse de o hep aynı kaldı çünkü öz değişmez. Sokrates'ten Yunus Emre'ye felsefenin ve maneviyatın üstadları kendini bil demişler. Lakin eğer mecbur değilsek veya onu sevmiyorsak, çaba gerektiren bir işe genellikle girmeyiz. İçinde yaşadığımız sosyal sistemler ise kendimizi keşfetmemizi istemez. Çünkü o zaman uyanırız ve muktedirlerin bizi kontrol etmesi ve sömürmesi zorlaşır. Zaten toplumsal sistemler bizi başka şeylere zorlamaktadır. Para kazanmaya, tüketmeye, başkalarına köle olmaya, kendi mal ve mülkümüze esir olmaya, hatta muktedirlerin çıkarları için ölmeye. Aslında burada gizli bir komplo veya matrix aramaya da gerek yok. Çünkü her şey apaçık ortada. İnsan doğası gereği saldırgan bir tür. Aslanların ceylanları avlayarak beslendiği doğal ortamdaki gibi, insanlık tarihi de güç ve zenginlik mücadeleleriyle şekillenmiş. Döngü şöyle işliyor. Daha muhteris, kurnaz ve zalim olanlar, hükmetme ve zenginleşme yarışında öne geçip toplumsal iktidarı ele geçiriyor ve diğer insanları kendi bencil emelleri doğrultusunda kullanıp kontrol edecekleri makro sistemleri kurguluyorlar.
Yani sistem kendinizi sevmenizi, o motivasyonla özünüzü bulmanızı ve böylece uyanmanızı teşvik etmez. Bilakis köstek olmaya çalışır. Eğer sizde de para ve güç hırsı varsa zaten uyanmak istemezsiniz. Çünkü uyanan insan başka şeylerin çok daha önemli olduğunu fark eder ve maddi hırslardan uzaklaşır. Demek ki içinde yaşadığımız modern toplumların mevcut şartları altında kendini bilmeye giden süreç ancak kendini sevmekle başlayabilir. Hayat boyu hepimize eşlik eden ve genellikle kontrol edemediğimiz bir ses var. Egomuzun içsel sesi. Ancak çoğumuz sevecen ve destekleyici değil, bilakis yargılayıcı, hatta acımasız olan bir iç sesi dinlemeye mahkum durumdayız. O hiç susmayan ses, çoğu zaman anlamsız bir içsel diyalog ile dikkatimizi köreltiyor, bazen de nöbet geçirerek çıkardığı gürültüyle farkındalığımızı sıfırlıyor. Onun yüzünden sürekli kendimizi eleştiriyor ve özdeğerimizi sorguluyoruz. Şimdi bir başka soruyla devam edelim. Kendini gerçekten sevebiliyor musun? Kastettiğim egomuzu şişirmek veya narsistik şekilde kendimize aşık olmak değil, gerçek özümüze duyduğumuz koşulsuz sevgi ve saygı. Özünü sevmek için derindeki gerçek varlığı, maskelerin, rollerin ve toplumun dayattığı kimliklerin ötesindeki saf ve kutsal haliyle deneyimlemek gerekir. Doğu felsefelerinde buna atman veya öz ruh, tasavvufta ise hakikat veya ilahi öz deniyor. Modern psikolojide ise bu olgu genellikle gerçek benlik şeklinde ifade ediliyor. Güçlü yanların kadar zaaflarını da şefkatle kucakladıktan sonra ulaşabileceğin öz sevgi narsisizmden çok farklıdır. Narsisizm şişirilmiş, yüzeysel ve kırılgan bir egonun kendini üstün görme çabasıdır. Oysa öz sevgi, egonun ardındaki dingin ve değişmeyen özü bulup kabul etmekle ilgilidir. İçimizdeki sevgi kaynağını keşfettiğimizde sevgi kaçınılmaz olarak dışarıya ve çevremizdeki insanlara da yayılır. Psikoloji araştırmaları kendini kabul eden, kendine şefkat gösteren insanların depresyon, kaygı bozukluğu ve stresle daha kolay başa çıktığını gösteriyor. İç sesiniz sürekli sizi eleştiriyor ve hatalarınızı bir felaket gibi görüyorsa, zamanla kendinizi değersiz hissetmenize ve kronik mutsuzluğa yol açar. Gerçi uyananların çoğu depresyondan, psikosomatik hastalıklardan ve diğer ağır sorunlardan kurtulmak ve şifa bulmak amacıyla özünün keşfine girişiyor. Ama bunların alkolizme, diğer bağımlılıklara ve başka çıkmaz sokaklara yönelmeyip özlerinin peşine düşmesinin sebebi de kendileri farkında olmasalar bile yeterince öz sevgiye sahip olmaları.
Zaten kendini seven insanlar hatalarını ve dramlarını hayatın doğal birer aşaması olarak, hatta önemli öğrenme ve gelişme fırsatları olarak görür ve kendilerini acımasızca yargılamazlar. Bilgelik gelenekleri ve manevi yollar genellikle özbenliği keşfetmenin önemini vurgular. Lao Tzu'nun Taoist felsefesi bize hayatın akışına güvenmeyi ve kendi doğal halimizi kabullenmeyi öğütler. Lao Tzu'ya göre kendimizi sevmenin yolu dışarıdan onay almaktan değil, iç dünyamızla ve evrenle kurduğumuz bağa güvenmekten geçer. Mevlana Celalettin Rumi de kendimizi sevmenin anahtarı olarak bağışlamayı vurgular. Rumi'ye göre insanın kendisini affetmesi ve geçmişte yaptığı hataları sevgiyle kabul etmesi gerekir. Onun sözleriyle sevgi sonsuz bir bağışlama eylemidir. Kendimizi bağışladığımızda içimizdeki yaraların iyileştiğini, acılarımızın hafiflediğini görürüz. Rumi'ye göre hayatta yaptığımız seçimleri tutkuyla ve aşkla yapmak da içsel sevginin bir yansımasıdır. Kendimizi sevmek aslında hayatı dolu dolu yaşamanın ilk adımıdır. Kendimizi reddetmemizin sonuçları ise ağır olur. Sürekli kendisini eleştiren ve olduğu gibi kabul edemeyen insanlar kronik mutsuzluğa ve depresyona yatkındır. Bu kişiler genellikle başkalarının sevgisine inanamaz, çünkü içten içe kendilerini sevilmeye layık bulmazlar. İçlerinde duydukları bu eksiklik ve değersizlik hissini çevrelerine yansıtırlar. Kendi zaaflarını reddeden bir insan, başkalarının zayıflıklarını abartarak görür ve onları acımasızca eleştirir. Oysa kendimizi sevdiğimizde içsel çatışmalarımız azalır, ilişkilerimiz sağlıklı hale gelir ve dünyaya bakışımız daha anlayışlı olur. Bu konuda bize çok önemli bir rehberlik sunan Carl Jung, insanın kendini bir bütün olarak kabul etmesi gerektiğini savunur. Ona göre her insanın içinde kabul etmek istemediği duygu, düşünce ve davranışlardan oluşan bir gölge vardır. Bilinç dışımızdaki bastırılmış öfke, korku, utanç, kıskançlık, pişmanlık gibi duyguları barındıran alan, işte bu gölgedir. Jung, kişinin kendi karanlık yönlerini kabul etmesi gerektiğini söyler. İnsan ancak bu şekilde bütünleşebilir ve gerçek anlamda kendini sevebilir. Jung'un dediği gibi, gölgeni sahiplenmezsen o da senin hayatını karartmaya devam eder. Gölgenizi kabul ettiğinizde kendinize duyduğunuz sevgi derinleşir. Çünkü artık kendinizi parçalara ayırmadan bir bütün olarak görürsünüz. Teoriyi anladık, başlangıçta bir derin düşünme sorusu da verdim. Ama bunlar beni yorar, özü sevmenin daha pratik yolları yok mu diyorsanız, işte özbenliğe ulaşıp bağlanmak için altı örnek yöntem.
bir. Meditasyon. Düzenli olarak meditasyon yapmak, düşüncelerinle aranda bir mesafe sağlar ve içsel sessizliğe ulaşarak içindeki değişmez öz ile tanışmanı mümkün kılar. iki. Günlük tutmak. İç dünyanı sansürsüzce yazmak, gölge taraflarını fark ve kabul etmene yardımcı olur. Rüyalarını ve eşzamanlılık gibi dışarıda gerçekleşen anlamlı olguları da özünden gelen mesajlar olarak not alman, zaman içinde şekillenen kalıpları ve trendleri fark etmeni sağlayacaktır. üç. Jungçu terapi. Bir psikanalistle çalışmak da gölge yönlerini fark edip bütünleşmene rehberlik eder. dört. Beden farkındalığı ve tabiat. Yoga veya doğa yürüyüşü gibi uygulamalar zihninden çıkıp bedenin ve tabiatla derin bir bağlantıya girmene yardımcı olur. beş. Yaratıcılık. Resim, dans, müzik gibi etkinlikler içindeki özün ortaya çıkmasına imkan verir. altı. Şefkat uygulamaları. Kendine karşı her an daha şefkatli olarak ve hayatın akışına güvenerek öz sevgini sürekli besler ve güçlendirirsin. Özünü sevmek ne bencilliktir ne de dünyadan kaçmaktır. Tam tersine iç huzurunu bulan insan dış dünyaya daha çok katkı sağlar. Kendini seven biri başkalarını daha iyi anlar ve daha çok sevebilir. İçsel bütünlük dış dünyada güçlü ilişkiler kurmayı mümkün kılar. Bu nedenle öz sevgi aslında yaşama, çevremize ve kendimize verebileceğimiz en güzel armağandır. Unutmayın, içinizde derin, huzurlu ve sevgi dolu bir öz var. Bunu keşfetmek ve kabul etmek hayatınızda ulaşabileceğiniz en değerli mükafat olacaktır. Bu yolculukta kendinize sabır, anlayış ve nezaket gösterin. Kendi gerçekliğinize açılmak, kendinizi olduğunuz gibi sevmek ve yaşama tutkuyla bağlanmak, hayatın ve ötesinin en anlamlı güzelliklerine açılan kapı.